Evet, Alper'e köpek mamalı buz attı.
En uzak tamir yapımı atmayacak mıydın? Niye atıyorsun hemen?
Betül gereken şeyi yap, bana hakaret ediyor. Oh, çeneni beni oraya getirme.
God damn! Betül sana yazıklar olsun.
Oh, çok soğuk. Çok soğuk. <laughs> Öldür onu!
Herkese merhaba arkadaşlar. Mezardan son çıkan kazanır serimizin bir diğer videosundayız şu anda. <laughs> Bu sefer tabutlara Riyaz, Alper ve Kerem giriyor.
Ben niye bu işin vazgeçilmeziyim ya? Beni sokmayın artık ya.
Evet, Kerem her video vardı. Bugünkü yaverim Arda. Arda bana yardım edecek. Dışarıda olup içeri bir şeyler atmaktan büyük keyif alacağını söyledi.
Yeter artık ya. Biraz da ben atayım. Biraz da ben insanları rahatsız edeyim ya.
Bugünkü challenge'ları, bu buz çok soğuk olacak, onları çok rahatsız edeceğini düşünüyorum. Ama bu o kadar da önemli değil. Çünkü bizim bir kuyu suyumuz var. Bunu tazikli bir şekilde tabutlarının içine göndereceğim.
Yani bana çok koyacağını düşünmüyorum. Zaten hava sıcak.
Biliyorsun ki sıcak tene soğuk daha çok etki eder. Yani daha sıkıntı yaşarsın.
Ve içeride ısınacaksınız.
Yani siz öyle diyorsunuz, öyle yani zaten. E, keyfiniz yerinde olursa kalmaya devam edersiniz. Büyük ödül de kazanırsınız zaten, daha iyi.
Büyük ödülden bahsedersen motive olup kalabilirim.
Büyük ödül iki bin beş yüz lira.
Peki büyük ceza?
İlk çıkan kişi de olursa ilk çıkanı da havuza atıyoruz.
Evet, bunu biliyordum.
İlk çıkan kişinin cezası da bu olacak. Bir alkış istiyorum ya. Bakın yeni kurallar getirdik. Videomuzu neşelendirdik. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar bu arada videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilirseniz çok mutlu oluruz değil mi arkadaşlar?
Kesinlikle.
Evet.
Sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. O yüzden abone olup bildirimleri açarsanız bütün videolarda beraber olabiliriz. O halde e, sizi tabutlarınıza alabiliriz.
Ölmeden tabuta bu kadar giren insanlar var mıdır ya? Bizim dışımızda.
Arkadaşlar e, ilk videoda eğer e, çok beğeni gelirse bunları toprağa gömeceğimizi söylemiştik ama e, durumlardan dolayı bunu gerçekleştiremedik. Bu durumlar geçtikten sonra bunu yapmayı düşünüyoruz. Size arada böyle müzik yapıp sizi neşelendireceğim.
Senin Allah cezanı versin ya.
Ama bunu hep yapmak istemişim.
Arda, bu tabutun bir de çıkışı var. Bunu asla unutma.
Tamam.
Ve bu video toprakta olduğu zaman yaver ben olacağım. Tamam? Canımı sıkma.
Onu konuşacağız.
Aha.
Aa, <laughs> doğru.
Belki dördüncü tabutu da getiririz Kerem.
Ya Beto, ben negatif başladım. Bunda un varmış, benim üstüme un geldi.
Yapacak bir şey yok. Bir, bir önceki videodan kalma şeyler.
Ama ne yap?
Benimkinde un, sirke, turşu suyu, her şey var. Gıkım çıkmıyor, gıkım.
Katama yapma!
Sen her şeyden böyle şikayetçi olarak Betül Hanım'ı çok sinirlendiriyorsun.
Ben bu kanalda olmaktan son derece mutluyum.
Hayır.
Kapat çeneni, beni oraya getirme.
Buza başlasak mı Betül Hanım?
Aferin, böyle güzel konuşmalar e, hoşuma gidiyor.
Buzu getireyim mi?
Şimdi bence ilk önce bir soru falan soralım. Böyle bir ısınalım.
Tamam.
Ne diyorsun yaverim?
Olur. Buzlar erimeden hemen hızlıca başlayalım.
Ee, şu anda YouTube'daki güncel takipçi sayım nedir? Kaçtır?
Ee oğlum.
En yakın olan kazanıyor.
Bunu, bunu biliyor olmanız gerekiyor. Biz bir R N D House ailesiyiz. Birbirimizin takipçi sayısını biliyor olmamız gerekiyor.
O zaman sol baştan başlasın.
Yapma lan.
Senden başlasın.
Söylüyorum.
Evet. üç, iki, bir, söyle.
bir milyon beş yüz seksen bin.
Gönder Ardacığım.
Hayır hayır. Nasıl ya? Dur bir dur. Hayır, en son en son herkese. Ah. Hu hu. Ah, oha, acıyor acıyor. Bir şey söyleyeceğim. Betül.
Efendim?
En uzak tahmin yapını atmayacak mıydın? Niye atıyorsun hemen?
Sen sevgilisisin ve bunu bil, senin, en çok senin bilmen lazımdı.
Yanlış söyledin aşkım. Ayrıca da bayağı uzak tahmin yaptın. Evet Riyaz, sende sıra.
bir milyon altı yüz seksen bin.
Evet.
Bir beklesin o. Riyaz Kerem'e geçelim.
Bir beklesin aynen.
<laughs>
Evet Kerem.
bir nokta altı yüz altmış bin.
Evet.
Hmm.
Ding. Evet Riyaz'a.
Riyaz.
Kurtardın mı?
Oho, oğlum sert mi lan?
Sert bir yapıdır yani.
Çok sert.
Yapı.
Şu an Kerem Al Alper'i Alper şu anda eksi yirmi derecede, e, Riyaz eksi on beş derecede öyle ayar.
Aha, lan böğrüme böğrüme düştün.
Doğru cevap neydi?
Doğru cevap bir nokta altı yüz altmış milyondu.
Yani kardeşim tek mi atılır, nokta mı atılır ya? Beto Başkan. Beto Başkan. Beto Başkan. Beto Başkan.
<laughs>
Yalakalık yapma.
O yalakalık seviyor, sen sus.
Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz.
Lütfen.
Arkadaşlar artık videolarımızda birazcık kültürlenelim istiyorum. O yüzden size bazı sorular soracağım. Bunları doğru yanlış olarak cevap vereceksiniz. Soruyorum.
Evet.
Alper'den başlayalım. İnsan D N A'sı yüzde elli oranında salatalık D N A'sı ile aynıdır. Doğru mu yanlış mı?
Yani benim yüzde ellim salatalığa benzediğini düşünmüyorum. Yanlış.
Ne diyorsun Kerem?
Ee, böyle enteresan datalar doğru çıkabiliyor ama salatalık biraz fazla iddialı.
İçindeki su oranından dolayı ben evet diyorum ya.
Tamam. Riyaz.
Ulan D N A diyor. D N A'nın içinde su mu olur salak?
Ne dedin sen? Ne? Bana salak mı dedi?
Dedim.
Betül gereken şeyi yap, bana hakaret ediyor.
Hakaret etme arkadaşına.
Evet Riyaz.
Ama o hakareti seviyor.
Hayatına kayacağım.
Evet Riyaz, ne diyorsun?
Ya ben böyle troll bir sanki şey okudum. Haber okumuştum da. Ama yani salatalık mı değil miydi? Yani böyle erkeklere hıyar diyorlardı. Alın bakın size benziyormuş falan diye. Böyle bir geyik vardı. Ben evet diyorum ya.
Hmm.
Doğru diyorsun.
Doğru mu?
Ya, yanlış cevap veren kişiye ya da kişilere cezasını veriyoruz.
Kim olduğunu şu an söylemiyoruz. Kendisi anlayacak.
Evet.
Kendisi dendiğine göre tekil kişi.
Arda.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Allah sizi kahretmesin.
Alper zekasını konuşturdu bu challenge'da.
Evet, gerçekten Alper, aferin. Aferin.
Tamam ama neden?
Arkadaşlar, D N A'nın yapı taşı amino asit yani proteindir. Su, nere, su, su nereden çıktı?
Amino asit go.
Oğlum çok basit, çok basit. Eline koluna bak, salatalığa benziyor musun?
Evet.
O zaman buzlu...
Kalbim dondu.
Evet, artık sen şu an eksi on derecesin. Şimdi e, buzlarımız erimeden diğer sorumuza hızlıca geçmek istiyorum. Ha, ne diyorsun yaverim?
Evet. Güzel olur. Hatta bir şey değil mi? Bence buzları bir şeyle karıştırıp mı atsak?
Hmm.
Sanki böyle köpek mamamız var, kedi mamamız var, sirkemiz falan var.
Hayır hayır, terbiyesizlik yapmayın. Kuyu suyundan devam.
Kedi, kedi köpek suyu gelmesin bak.
Senin istediğin herhangi bir şey. Allah.
Arda o köpek mamasını buraya sokarsan boğdum seni bak.
Arda soruyu sorun, bilemeyenleri atarsınız.
Öyle yapacağız.
Tamam.
Yapma. Çıkardınız mı ya mamayı?
Ay bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Evet, kokteyl hazırla hazırlaması başlıyor.
Evet.
Lan benim tabutuma damladı.
<laughs> Ne olduğunu anlamışsındır.
Tamam.
O zaman gençler, bir sonraki yarışmaya genel kültürünüzü geliştirerek gelirsiniz umarım diye düşünüyorum. Ve sorunuzu soruyorum.
Evet.
Ahtapotların üç tane kalbi vardır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru mu, yanlış mı?
Evet, Riyaz senden alalım.
Lan.
<laughs> Evet, ahtapotların üç tane kalbi vardır.
<laughs> Yapmayın lan. Üç tane miydi lan?
Doğru mu?
Ya üç olduğuna hiç emin değilim.
Değil misin? Yanlış mı?
Bir saniye.
Evet, söyle artık Riyaz.
Evet.
Evet mi? Tamam.
Alper.
Alper?
Ahtapotların fazla kalbi olduğunu biliyorum ama üç adet değil.
Yanlış. Tamam.
Tamam Kerem.
Kerem?
Doğru diyorsun.
Doğru diyorsun.
Tamam, bu ceza kime gidiyor?
Tamam.
Şimdi bekleyin, göreceksiniz.
Bekleyin, aynen. Gönderiyoruz.
Beklemeyelim, söyleyelim. Deyin ki mesela Alper yanlış. Ona döküyoruz deyin. Aa, pa!
<laughs>
Allah seni kahretmesin. Ahtapotların üç tane kalp, kalbi vardı.
Bunu nasıl bilmiyor ya?
Evet, Alper'e köpek mamalı buz attık. <laughs>
Çok kötü bu. God damn!
Hayır.
Aa! Şunu görüyor musunuz?
Oğlum benim tabut koktu be.
Artık gel biraz futbol oynayalım.
Ha oldu.
Bunu kim döktü ya?
Arda.
Bunu Arda döktü değil mi?
Arda döktü.
Arda ağzına sıçtım buradan çıkınca.
Alper, bir sonraki videoda Arda'yı araya alıp dövdük mü?
He. Videoyu bekleyecek miyiz sence bunun için?
Hayır.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu Arda değil Betül dökseydi bu kadar fazla dökmezdi. Şu anda şu anda burada her şey köpek maması.
Betül döktü oğlum sana.
Fuck.
Katakulliş mi dönüyor?
Burada bir şeyler oluyor beyler.
Oğlum şey mi? Islak mama mı yoksa kuru mamayı mı şey yapmışlar?
Gerçekten bunu Betül mü döktü?
Yani bir kısmını Betül döktü.
Betül sana yazıklar olsun.
Oğlum ne yırtılıyor?
Bir şey söyleyeceğim.
İki, bir.
GoPro'ya da gelmiş. Neyse şu silecekleri çalıştırayım. Gene dedeye döndüm.
Evet gençler, çıkmayı düşünen bu e, buzlu tabutundan çıkıp soğuk havuza girmek isteyen yok mu?
Yeah.
Yok mu?
Yeah. Betül, şu soruyu sor da doğru cevabı bilene bir ıslak mendil falan at, gözünü seveyim.
Efendim? Tamam, evet olabilir.
Limon kolonyası at. Ben çok kötüyüm Beto.
Tamam. Altın en iyi iletkendir. Doğru mu? Yanlış mı?
Doğru.
Doğru.
Doğru. Bunu herkes bilir.
Şöyle elden ele.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyor?
Ay oğlum.
Niye atıyorsunuz? Doğru bildik.
Ha, evet doğru.
Lan yeni bir element mi çıktı, ne oldu? <laughs>
Bütün kablolarda altın kullanılır iletsin diye.
Altından iyisi de var.
Ulaşılabilir olarak altın yani.
Doğru değildi, yanlıştı.
E doğru cevap ne?
Evet, doğru cevabı söylersiniz o zaman.
Araştır öğren.
Söyleriz tabii.
Evet söyle.
Hadi.
Ne oldu, sustun?
E biz bok yoluna gitmediğimizi nereden biliyoruz?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim beyler, bir baş kaldırış mı yapılsın?
Gümüş bir kere o.
Doğru cevap gümüştü.
Gümüş mü?
Gümüş en iyi iletkendir.
Hayır, gümüş olsaydı kabloları gümüş yaparlardı, hem de daha ucuz gümüş.
Evet. Yanlışınız var bak. Yanlış kaynaktan bakmışsınız.
Lan altın.
Kablolar altın değil ki yani.
Altın oluyor.
En iyi iletken altındır bak bizim.
Bir şey söyleyeceğim beyler.
He.
Dışarı çıkıp Arda'yı havuza mı atsak?
Olur.
Sonra videoya devam ederiz.
Olur.
Ben gidiyorum.
<laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim bu arada.
Ama biz sadece elektrik iletkenliğinden bahsetmemiştik. Biz iletkenlik demiştik.
Genel olarak iletken.
Ne, ne, ne iletecek?
Yanlış söylediniz. Buzunuzu yediniz, şimdi sessiz olduk.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ne iletkenliği? Mesela duygu iletkenliği falan mı? Suyu mu iletiyor?
Duyguyu da en iyi altın iletir.
Ben o ne diyordan baktık o çıktı işte.
O zaman o ne diyor gelsin, o ne diyor'un üstüne köpek maması dökün.
Alper çok boş yaptığın için seni ıslatıyorum. Evet Alper, Alper'e buz gibi su.
Lan bu ne? <laughs> Niye durduk yere attın ya?
Çok boş yaptı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Söyle Alper. Bence şu an kameraya oynuyor.
Bence de.
Hayatınızdan on saniye çaldım. Şu an yapabileceğim tek güzel şey buydu.
Aklıma bir oyun geldi, gel bak.
Oo, attım.
Oha!
Attım.
Betül.
Efendim?
Gülle var mı canım? Gülle at istersen.
Ya ben atamadım ama.
Bu buz falan küçük şeyler bunlar.
Tamam atamadıysan atamadın. Yürü git. Hayatımla oyun oynamayın. Ah.
Bu da Riyaz'a. Ah.
Da, Riyaz'a.
<laughs> Oğlum acıtıyor lan.
Arkadaşlar gene poğaçalaşmaya başladım ya.
Çıkmayı düşünen yok mu? Yok mu?
Ben bu kadar kirlendim. Yani çık çıkarsam yazık olur kendime.
O zaman yeni maddemiz. <laughs> Yavrum dökmek ister misin?
Soru soralım. Hak edene dökmeyelim yani.
Tamam, soru soru. Haklısın, haklısın, çok haklısın. Söylüyorum. Arkadaşlar bunları siz de tahmin etmeye çalışın, olur mu? Kaç tane yaptınız, kaç tane doğru bildiniz onu aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz.
Bunlar genel kültür soruları. Herkesin bilmesi gereken şeyler.
Evet. Şimdi soruyorum. Sihirli bir sözcük olarak lanse edilen abrakadabra ilk olarak yüksek ateşli hastaların ateşlerini düşürmek için söylenmiştir.
Doğru mu?
Doğru mu? Yanlış mı?
Abrakadabra ne alaka ya?
Kim başlıyor? Abrakadabra Farsça bir söylemdir. Farsça'da abra ateş demektir. Dolayısıyla abrakadabra ateşin inşallah düşsün diye söylenen bir şeydir diye umut ediyorum.
Ha, Google'dan mı bakıyorsun şu an? Öyle bir güzelce anlattın.
Benim Google'a ihtiyacım mı var? Benim kafam Google.
Yandex mi o zaman? <laughs>
Yandex.
Doğru mu diyorsun?
Doğru.
Tamam.
Tamam.
Riyaz?
Riyaz.
Bir Kerem'den devam etsek.
Kerem.
Hmm. Ben de mi?
Evet.
Evet.
Abra kadabra ha? Hmm, kap, abra, ab, ab su muydu eski dilde? Ben doğru diyorum ya.
Tamam.
Doğru.
Riyaz'dayız.
Tamam. Riyaz.
Ya ateşi dü- şey düşürmek için dediniz değil mi?
Evet, ateşi düşürmek için kullanılan kelimeymiş bu.
Aa. Ya kadabra nedense şey böyle diyesim geliyor. Kadabra gibi böyle.
Kadavra değil, kadabra.
Kadabra.
B.
Kadabro.
Ben hayır diyorum.
Hayır mı diyorsun?
Hayır.
<laughs>
Yeah.
Bu ne ya?
Bravo
<laughs>
Alper çak.
Çaktım. Bu arada full salladım ha.
Gerçekten.
Bu hadi be.
Evet.
Ciddi misin ya sen?
Sana ödül olarak peçete gönderiyorum.
Kerem'e de yollayalım.
Umarım, umarım ıslanmaz yolda.
Gönder.
Ben yolluyorum. Al Kerem.
Bro bu peçete unlu oldu ama olsun. Teşekkürler.
Teşekkürler bu güzel ödülünüz için.
Şimdi bir soru soralım bence. Hava yine bir kompresör yapsın ya içeri.
Bence bir içeri kompresör yapsın ya. Soru sormaya gerek sormayalım, sormayalım.
Hayır ya, soru sorun, soru sorun. Soru sor ona göre.
Hocam havaya gerek yok. Bak burası karışık zaten. Betül!
İyi misin?
Hayır.
Yaptınız bana.
İyi misin?
Hayır.
Yeni sirke attınız lan. Gözünüzü seveyim.
Ya yavrum. Ya yeni sirke yapmışız.
Tamam, biraz pas geçelim.
Biraz da yapmayalım. Biraz da yapmayalım. Tamam. Evet. O zaman yeni bir kültür sorusuyla kültürlenelim. Şu anda ayağımdaki ayakkabılarımın numarası kaçtır?
Ya Alper de avantajlı bu konuda.
Hayır değilim, ben çok unutkanım.
Alper bunu yanlış cevap verirse
Öldür onu.
Ama değişiyor aşkım sürekli. Bir onu giyiyorsun, bu küçük geldi diyorsun. Bir diğerini giyiyorsun, büyük geldi. Ben meğer bu, bunu giymiyormuşum diyorsun falan.
Sen Betül'e kararsız mı diyorsun?
çocuk ce- cevabı ver artık ya.
Aşkım.
Çok konuşuyorsun, cevap vermiyorsun.
Ama Kubi hep beni başlatıyorsun.
Söyle.
otuz yedi.
Riyaz otuz yedi mi dedin?
Evet.
otuz altı.
Alper otuz yedi mi dedin?
otuz yedi. Evet.
Tamam.
Oh, çok soğuk. Çok soğuk. <laughs> Lan. Lan yeter. Yeter.
Aa!
Aa!
Evet. Senin sıcaklığını düşürdüm Riyaz. Eksi beş derecedesin şu anda. Biraz önce ısınmıştı burası. Doğru cevap otuz yedi numaraydı.
Alper bilemedi be.
Lan ben otuz yedi dedim.
otuz altı ben dedim.
otuz altıyı Kerem dedi.
Yapacağınız işe ya.
Çok özür dilerim Riyaz. Riyaz sana hemen ödül olarak bir şey yapacağım.
Ulan bir de ilk ben dedim ya.
Tamam. Ay! Oğlum bu beş derece değil. Oh, oh. Tamam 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 tamam.
Ee, yanlışlıkla Riyaz'a da yaptığım için sana da yapmam gerekiyor.
Bana ne? Aa, bana ne bundan?
Hayır.
Aa, yeter, çok soğuk.
Öldür onu!
Evet.
Çok soğuk. <laughs> Çok soğuk, yeter.
Hala çıkan yok mu?
Abi başlarım kapak kırılmış.
Kapak kırılmış.
Lan yardım edin.
Riyaz mı çıkıyor?
Yes!
Aa, çok soğuk be.
Riyaz.
Karşım ben bilmişim orada otuz yedi diye.
Ya özür dilerim Riyaz.
Riyaz havuza mı o zaman Riyaz?
İlk çıkan zaten.
Havuza havuza.
İlk çıkan havuzaydı.
Ne oldu ya? Saçımı sokmasam olur mu?
Olur.
Evet görüşürüz. Riyaz. <laughs> Seni bu merak çekiyorum şey Riyaz. Bir saniye bir saniye. Bumerangımı ayarlayayım.
Betül tak şuna tekmeyi, düşsün suya artık.
Öldür onu! Alper.
Bir tane Broz var.
En iyi YouTube kanalı kim? Aşağıda linki. Teşekkürler.
Giriyorum Betül.
Hadi. Üç, iki, bir.
iki, bir.
Diyaz'ın buradan seslerini duymak bile eğlenceli.
Ay çok güzel bir bumerang oldu. Instagram Betül Çakmak.
Bu arada artık soğuktan tadım kaçmaya başladı. Riyaz, bu senin tişörtünden akan su mu?
Ve tükürüğü.
Çorabındandı.
O bana tükürdü mü?
<laughs> Defalarca.
Kerem onu hak ettin sen.
Ee, Riyaz, çok canta sıkacağım ya. Aşırı yani.
Arkadaş kendi bak tenimde ısıttığım havuz suyunu sana sıktım.
O, o güzel. Onda sıkıntı yok ama tükürmek...
Tükürmedim lan.
Tükürdün.
Şöyle yaptım. Al gerçeğe geliyor.
Bir sonraki sorumu soruyorum.
Evet.
Yükselen burcum nedir?
Ya şu sorudan bir kurtulamadım be.
Ve hep unutuyorsun galiba.
Ya ben şimdi açıklamak istiyorum kendimi.
Bu inanılır gibi değil ya.
Günlük hayatta çok fazla işle ilgili şeyler aklımda tuttuğum için bazı bilgileri sürekli silmek zorunda kalıyorum. Ama bunu silmedim.
Normal burcu ne?
Ama bunu silmedim.
Evet söyle.
Kerem başlasın bence, benden kopya çekecek yoksa.
Hayır sen söyle.
Sana güven olur mu be?
E sana güven olur mu?
Alper.
Aynı anda söyleyelim o zaman.
Tamam aynı anda söyleyin.
üç, iki, bir.
İki, bir.
Boğa.
Yay.
Kerem ne dedi?
Boğa.
Kerem hiçbir şey söylemedi.
Lan yay dedim yay.
Yay mı? Yay benim asıl has burcum lan.
Ok yaydan çıktı artık.
Kerem'e su yolluyoruz. Ha sirkeymiş bu.
İğrenç sen.
Aferin sana.
Yani aşkım, ben bunu hep biliyordum.
Evet.
Videolarda öyle komiklik olsun diye söylemiyordum.
<laughs> Evet eminim buna. Gerçekten bunu bir öyle olduğuna eminim.
Betül.
Evet çıkmak isteyen yok mu?
Çıkmayacağım.
İkiniz kaldınız. Büyük ödülü biriniz kazanacak.
Çıkmayacağım. Sevgilin çıksın sana.
Çıkmıyor musun?
Ben çıkmam. Sadece biraz üşüdüm.
Tamam o zaman diğer bir genel kültür sorumuza devam edelim.
Betül yok mu şöyle bomba bir video? Eksi yirmi derece ver bize be. Kaybeden eksi yirmiyi yesin.
Tamam be. Bunu bilemeyenin tabutu eksi yirmi derece olacak.
Tamam.
Olur tabii.
Soruyorum.
Evet.
Chicago, Barcelona, Roma ve İstanbul aynı enlem üzerindedir.
Doğru mu? Yanlış mı?
Yanlış mı? Herhalde enlemin ne demek olduğunu biliyorsunuz herhalde.
üç, iki, bir.
Evet. üç, iki, bir.
iki, bir, söyle.
Evet.
Hayır.
Alper hayır dedi.
Evet.
Kerem evet mi dedi?
Evet.
Evet. Yanlış cevabı verene soğuk kompres geliyor.
Hazır mıyız?
Eksi yirmi derece yapacağız tabutu. Öyle söylemiştik. Hazır mısın?
Bana geliyor.
Aa! Aa! <laughs> Çok soğuk. Çok soğuk. <laughs> Bırak. Pes! Pes ediyorum. Pes ediyorum.
Yes!
Lanet goddamn.
Yes!
Goddamn dondum.
Yes! Yes!
Dondum. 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 Dondum.
Ay çok iğrenç mamalar.
Bir şey söyleyeceğim. Barcelona ile Roma nasıl aynı enlemde?
Aynı enlemdeler.
Öyleymiş.
Çünkü enlem sadece incecik bir çizgi değil. Neden onu bir kare olarak düşünmüyorsun?
Çok soğuk.
Çıkabilir miyim?
Yine parayı kaybettik anasını satayım durduk yere ya. Ne güzel finale gelmiştim. Dayanamadım arkadaşlar. Beni seven herkesten buradan özür diliyorum.
Ve
Oho!
Vay, şuradaki detaya dikkat isterim.
Broz. Broz kanalına da abone.
Ya sen ne pirinci bir insansın ya.
Ben bencil değilim.
Bir de ters yazmış onu.
Gelmişsin seksen yaşına, şu tipe bak. Hala brozda broz. Challenge'da challenge. Ben kaçtım. Ben çok üşüyorum, kaçtım. Ben
O zaman videomuzu kapatalım birlikte.
Ben çok üşüdüm. Ben vallahi kapatışa falan kalamıyorum.
Yok yok dur dur.
Ben gidiyorum.
Aşkım çok kötü kokuyorsun. Git bence de. <laughs> Evet.
Kazanacağını biliyordum.
Bravo. Broz temsilcisi olarak Kerem Kisakol yarışmanın sahibi. Tebrik ediyorum. Defalarca ölmeden mezara girdi.
Bunu bir temizleyeyim ben ya. Gel bakalım. Suratı getir.
Tamam tamam yeter. Kestik yeter.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizim için çok keyifli bir videoydu.
Çok güzel, çok.
Umarım sizin için de çok keyifli bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, Broz kanalına abone olmayı, Alper'in kanalına abone olmayı lütfen unutmayın.
Lütfen. Lütfen.
Sizi seviyoruz. R N D House iyi günler diler.
Bye.
Bye.